Hepinize merhabalar. Ben Ali Kocailik. Trakya Üniversitesi'nde yardımcı doçentim. Aynı zamanda Herbalife Türkiye Beslenme Danışma Kurulu üyesiyim. Bugün sizinle iyi beslenmenin sağlıkla ilişkisi hakkında konuşacağım için çok heyecanlıyım. Sağlık nedir? Sağlık çoğu zaman farkında olmadığımız normal bir durumdur. Çoğu zaman sağlıklı olmanın ne anlama geldiğini ancak bir sorun yaşadığımızda fark ederiz. Halbuki sağlıklı olmak kendiliğinden süregiden bir durum değildir. Bize verilen, üzerine titrememiz, korumak için çaba göstermemiz gereken nadide bir armağandır. Ama gelin görün ki elde etmek için bedel ödemediğimiz her şey gibi sağlığımıza da hiç özen göstermiyoruz. Aslında sahip olduğumuz sağlığımızı korumak için harcayacağımız çaba, bozulan sağlığımızı düzeltmek için ödeyeceğimiz bedelin yanında bir hiçtir. Eminim ki sizler bunun farkındasınız ve sağlık sorunlarıyla uğraşmak yerine sağlığınızı korumayı tercih ediyorsunuz. Bu kararınız için sizi kutluyorum. Peki sağlığımızı nasıl koruyacağız? Çok kolay. Sağlıklı olmayı, sağlıklı yaşamayı bir hayat tarzı haline getireceğiz. Bu demek değil ki hayatı da kendimize zindan edeceğiz. Kesinlikle hayır. Çünkü sağlıklı yaşamanın yarısı beden sağlığımızsa diğer yarısı da ruh sağlığımızın yerinde olmasıdır. Sağlıklı yaşamanın en temel öğesi sudur. Vücudumuzun yaklaşık %70'i sudan oluşur ve bunun yanı sıra vücudumuz her gün farkında olmasak da yaklaşık 1,5 litre su kaybeder. Bu kayıp da idrar, ter ve nefesteki buhar ile olur. İşte bu nedenle her gün en az 2 litre su tüketmeliyiz. Sağlıklı yaşamın ikinci ve vazgeçilmez öğesi de hepimizin bildiği ama pek çoğumuzun ihmal ettiği spordur. Bu arada yaşam biçimimiz değişiyor. Bedenimizden çok bilgimizi kullanıyoruz. Gün geçtikçe daha az hareket ediyoruz. İşte bu nedenle düzenli olarak spor yapacağız. Sporu da hayat tarzımızın bir parçası yapacağız. Bilinçli besleneceğiz. Önceden bahsettiğim gibi değişen yaşam tarzı beslenme biçimini de değiştirdi. Beslenme daha yağlı, daha kalorili fakat az lifli bir içeriğe büründü. Sonuçta da obezite ve kilo problemleri hızla arttı. Her iki durumda sağlığı tehdit eden ve ciddi sorunlar doğurabilecek birçok hastalığa kapıyı aralıyor. Dengeli beslenmek için protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineraller ile liflerin yaşam tarzımız ve günlük aktivitelerimize uygun olarak bilinçli bir şekilde tüketilmesi gerekiyor.
Tüm bu bileşenlerin miktar ve oranlarını iyi ayarlamalıyız. Şimdi hepsini teker teker inceleyelim. Proteinler vücudun yapı taşlarıdır. Hücre ve dokuların yenilenmesi ve tamiri için tüketmeliyiz. 1 gramı 5 kalori verir. Hayvansal veya bitkisel kaynaklı olabilirler. Ama biz bitkisel kaynaklı olanları tercih etmeliyiz. Özellikle bakla, nohut, fasulye, soya gibi baklagiller protein açısından zengindirler. Karbonhidratlar ise vücudun temel enerji kaynağıdır. 1 gramı 4 kalori verir. Tüketildiğinde veya kullanıldığında çabucak kana karışarak ihtiyacımızı karşılar. Özellikle şeker ve tahıllar, kısmen de meyveler karbonhidratların temel kaynağıdır. Yağlar da vücudun ihtiyaç duyduğu bir besin grubudur. Fakat ihtiyacımız az miktarda olup depo enerji kaynağı olarak görev yaparlar. 1 gram 9 kalori verir. Bazı hormon ve vitaminlerin sentezinde de kullanılırlar. Yağlar da hayvansal veya bitkisel kaynaklı olabilir. Biz yine bitkisel kaynaklı olanları yeterli miktarda tüketmeliyiz. Vitamin ve minerallerin de tamamına yakını vücut tarafından üretilemezler. Bu nedenle gıdalarla almamız gereken beslenme bileşenleridir. Liflerin ise aslında besleyici bir değeri yoktur ama beslenmede mutlaka olması gerekir. Bağırsakların çalışması ve sağlıklı bir sindirim sistemi için bolca tüketmeliyiz. Bu anlattıklarımın tümüne uyarsak ne olur? Sağlıklı yaşayarak hayatın tadını alabilir, daha enerjik, daha iyi bir vücut yapısına sahip olabiliriz. Şimdi edindiğimiz bu bilgilerle örnek bir yemek menüsü yapalım. Örneğin bir öğle yemeği, 4 köfte kadar et, 6-8 yemek kaşığı sebze yemeği, 6 yemek kaşığı makarna, 1 su bardağı cacık, istediğimiz kadar yağsız salata, bir dilim ekmek. Ya da şöyle bir akşam yemeği, 1 kase çorba, 6-8 yemek kaşığı sebze yemeği, 4 yemek kaşığı pilav, 1 su bardağı yoğurt, istediğimiz kadar yağsız salata, bir dilim ekmek. Öğünler arasına da 2 porsiyon meyve. Bunlar benim günlük beslenme ihtiyacımı karşılayabilmem için öğle ve akşam yemeği önerilerim. Peki günlük hayatta, yoğun iş temposunda bunlara ne kadar uyabiliyoruz? Günümüz dünyasında beslenme alışkanlığımız liflerden fakir, yağ oranı yüksek ve besin değeri düşük gıdalardan oluşuyor. Sizler de beslenme düzeninizin sağlıklı ve dengeli olmadığını düşünüyorsanız besleyici gıda takviyelerini deneyebilirsiniz. Örneğin bir porsiyon Formül 1 besleyici shake karışımını 250 ml yarım yağlı süt ile karıştırdığımızda soya proteini, lif, 19 farklı vitamin, mineral ve bitki bazlı bileşenlerden oluşan besleyici bir öğün hazırlamış oluruz. Bu öğün daha fazla tok hissetmemizi sağlayacak olan 9 gram soya proteinini de kapsayan dengeli bir besin içerir.
Özel olarak vücudu beslemek için bilimsel gelişmeler ışığında formüle edilmiştir. Vanilya, çikolata, çilek ve tropik meyveli tatlarını deneyebilirsiniz. Beslenme programınıza klasik, limon, ahududu ve şeftali aromalı çeşitleriyle bitkisel konsantre çayı da ekleyebiliriz. Bitkisel konsantre çay hem düşük kalorili hem de antioksidan özelliğe sahip yeşil çay içeriyor. Hem leziz hem sağlıklı, diğer yandan da kahve ve asitli içeceklere güzel bir alternatif. Sağlıklı beslenmeye çalışırken yeterli su tüketimi ve egzersizi asla ihmal etmemeliyiz. Unutmayın ki sağlığımız en büyük zenginliğimizdir.
Yanıp sönüyor.